Arkadaşlar 14 Kasım 2025 saat 19.00 yani bugün canlı yayında görüşmek üzere. Kelebek turnuvasında 48. galibiyet gelecek mi? Bunu hep beraber pazar akşamına kadar göreceğiz. Pazar akşamı 70.000, 1 Şubat akşamı ise 100.000. seviyelerine hep beraber gelmek ümidiyle. Bugün sabahleyin 9'da başlayan kelebek turnuvasında akşam saat 2.30 civarlarında baktığımda Vagan 1. sıraya yerleşmiş 272 puanda. Kayratin 76 puanla 2. sırada. Van Pers'te 64 puanla 3. sırada. Ben 45. sıradaydım. 1 puanım vardı. Sadece oyuna katıldım. Akşama kadar hiç bakmadım. Daha sonra ise yolda 1 saatlik bir oyun oynadıktan sonra en son şekil şu şekilde arkadaşlar. 68.378. bölüme kadar geldim. İkinci sıraya yerleştim. 135 puana ulaştım. Şu anda Vagan oyunda. Karayaten oyunda. Hedefimiz bugün yaklaşık 5-600 puanlara gelmek. Rakibi bir yerde ekarte etmek. Birkaç bölüm oynayarak turnuva öncesi hazırlığımızı yapalım. Akşamleyin saat 7'de turnuvada görüşürüz. 68.378 Yanak, yan, kan, ayan, ayan, ayna, ana, ayak, yaka, kaya. 68.379 arkadaşlar. Yarın büyük ihtimalle 69.000 gelinecek. Sulu, usul, uslu, sur, Rus, suç, suçlu, ulu, ulus. Evet, short videoları 3 dakika arkadaşlar. Şu anda 2 dakika, 1 dakikamız kaldı. 68.380. Eflatun, fal, 3 harfli kelime yokmuş. Fena, evet. Tuna, evet. Faul, tufan, afet, evet. Tane, evet. Alet. Evet, burada kapatıyorum arkadaşlar. Akşamleyin saat 7'de görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.